Bir tarafında sessiz, sakin dualar. Öbür yanında şuh kahkahalar. Bir tarafında pula kulluk edenler, öbür yanında servet götürenler. Bir yüzün kahkahalarla gülerken, öbür yüzün masum hüzünlenirken. Bazen şarkılarında ayyaşların, bazen de ilahilerinde hocaların. Bir tarafında acıların gözyaşları, öbür yanında kumarcıların zarları. Bir yanından ezan sesleri gelir, diğer yanından çan sesleri belirir. Karma karışıksın, çözemedim seni. Ama aldın benliğimden beni. Aşığım koca yarım asırdır sana. Kimlere kaldın ki kalasın bana. Çok sevmiştim ben yetmişli yıllarını gençliğimde. Ben yaşlandım, sen yıprandın zaman diliminde. Eskisi gibi gezemiyorum, çok kalabalık oluyor. Terk etmek istiyorum ama gözlerim doluyor. İstanbul.
Elveda İstanbul.